Minişler köyde. İyi seyirler. Anne ya ben köy sevmiyorum. Buraya getirdiniz beni. Allah'ım ya Rabbim ya. Duracağım şöyle kenarda. Vallahi hiç de oynayasım yok hiçbir şeyle. Kızım ama baksana burası ne güzel. Ayrıca telefonla falan da oynamak yok. İstiyorsan geç içeri. Uf, içeri geçeceğim zaten. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse ben de birazcık ormana doğru bir şeyler toplamaya gideyim. Belki odun falan bulurum. Pardon arkadaşlar. Anne bence köy çok güzel. Biz kardeşimle çok seviyoruz değil mi? Evet ablacığım. Bence köy çok güzel bir yer. Doğru söylüyorsun. Gel hadi oturalım buraya. Ih. Aferin benim kızlarıma. Ama dikkat edin, oradaki çay sıcaktır. Daha yeni koydum oraya, demledim. Ablacığım, efendim. Efendim tatlım. Biz buraya neden geldik? Neden mi? Ee, kızım, ay kızım diyorum. Ablacığım çünkü aslında ben de bilmiyorum. Rahat, rahatlamaya işte. Burada babaannelerimiz, ninelerimiz falan da zaten olmadığı için özgürüz. Ah, babaannemin beni zorla öptüğü anları hatırladım bir an. Ah, Allah beterinden korusun. Neyse kardeşim ben biraz içeri gireceğim. Sonra geri geleceğim. Ablacığım dur beni bekle, ben de geliyorum. Ay. Burada acaba internet çekiyor mu? Ama telefonumu da annem aldı ya. Acaba çekiyor muydu? Hmm. Burada internet var mı ki? Kurcalayayım biraz şuraları. Burada da yok. Kızım ne yapıyorsun? Hiçbir şey yani, interneti arıyorum. Yerde mi? Evet, neden olmasın? Yerde internet gelmez mi? Tabii ki de hayır tatlım. İnternet yok burada. İnternetsiz oyunda oynayamazsın. Çünkü ta- telefonum bende.
Anne ama ben bari güzel bir manzaranın yanında fotoğraf paylaşayım diyecektim. Köyü sevecek miydin ki? Hayır. O zaman içeri gir ve içerideki o yarım çalışan internetle idare et. Al telefonunu. <sighs> Tamam. Bari gözlüğümü takayım da havalı havalı. Ay gözlüğüm düştü. Gözlüğüm. Buldum. Anneciğim. Anneciğim ne yapıyorsun? Hiç tatlım, tatlım. Buraları topluyordum. Şey anne, biz bu gece nerede yatacağız? Bilmem ki, babana bağlı. Belki de işi falan çıkarsa gideriz. Yani kalacağımız tam emin değil mi yani? Daha belli değil mi? Kalmayız belki diyorsun. Evet tatlım, öyle diyorum ama eğer yorulduysan yatağı hazırlayabilirim. Peki anneciğim, peki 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 peki. Peki peki peki. Ben o zaman bahçeye çıkıyorum. Takamadım. Ah. Taktım. Babacığım ne yapıyorsun? Buradaki şeyleri kaldırdım kızım. Yani koşturabilin, oynayabilin diye. Ta- peki babacığım. Peki, peki. Peki, peki, peki. Pek iyi. Of. Ablacığım ne oldu? Sınav haftasından dolayı mı böyle davranıyorsun? Peki, peki, peki diye. Ee, hayır, sadece buradan gidecekmişiz. O yüzden, ama daha yeni gelmiştik. Ona üzülüyorum. Ha. Bence de gitmeyelim ya. Burayı ben çok seviyorum. Ah.
Sabaha kadar burada yuvarlanabilirim işte. Neyse. Ne oynasak? Oyun mu? Siz çıldırdınız mı? İki santimlik yerde oyun mu oynayacaksınız? İnanamıyorum. İnan. Çünkü oynayacağız. İki santimlik değil ayrıca. Pardon. Bir santimlik. Ama köyün küçük olması oynayamayacağımızı anlamına gelmiyor. Ya köy dediğim böyle mi olur Allah'ını seviyorsanız ya. Gidiyorum ben. Ayrıca şehir daha güzel. Ah, peki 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 peki. Abla güneşlenelim hadi. Güneşlenelim. Aa! Abla yanıyorum. Güneş vurdu aman tanrım. Ah, ah. Şuna, şuna bakayım. Ah gitti. Teşekkür ederim güneş. Aa, yanıyorum. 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 Aa, aa, anne. <laughs> Yanıyorum. Gel kardeşim. Ne oluyor? Gözlerim, gözlerim. Aa!